Tamam güzel. Neyse başlayalım aynen.
Evet.
<coughs> Ha, evet.
Evet, başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Abi ne yapıyorsun bana? Çok açım.
Acayip bir kurabiye yapacağım şimdi.
Çok açım abi. Antrenmandan çıktım. Bana şöyle 10 numara bir kurabiye yapsana abi.
Malzemelere bak. Evet. Malzemeleri gördüğün gibi yani direkt antrenman sonrası zaten.
Aynen.
Ben hemen hızlıca başlıyorum. Evet.
Yumurtaları bana kırdırmayacaksın değil mi abi?
Kesinlikle bu mutfağı seviyorum. Temizleyemiyorum ondan sonra. Evet, hemen 4 tane yumurtayı direkt bütün olarak kırıyorum.
Bir bakalım. Ben ne yapayım abi? Şeyi soyayım mı?
Evet.
Muzu.
Şöyle arkaya atıyorum.
Muzu soyayım mı abi?
Yani soyabilirsen iyi olur.
<laughs>
Korkuyorum artık senden bir şey istemeye. En son faciadan sonra...
Abi. Oldu mu? Bunları doğramayacaksın değil mi?
Hayır.
Ha tamam, direkt atacaksın içine.
Evet.
Atayım mı direkt içine?
Hayır, atma. Sen şurada biriktir. Bir şey yapma.
Tamam abi. Evet arkadaşlar, herhalde yine bomba gibi bir kurabiye yapacak Özgür abi bize.
Evet. Evet, gerçekten çok lezzetli olacak.
Çok açım, çok açım. Antrenmandan yeni çıktım, hiçbir şey yemedim daha.
Evet, dur bir saniye, bezim orada.
Bezini al abi. Ve bol kalorili, bol proteinli bir şeyler yapacağız herhalde.
Aynen öyle, bol potasyumlu.
Bol potasyumlu.
Gerçekten bu kadar muz olduğu zaman. Evet. Arkadaşlar 4 tane yumurtamı bütün olarak kırdım. Bir şekilde Furkan'dan kurtardım. Şimdi üzerine tarçınımı döküyorum. Ondan sonra kapağı kapatıyorum. Ve hayır, kabartma tozu.
Bu ne abi? Kimyon mu bu?
Evet, makineyi çalıştırıyorum. Evet, birinci aşama tamam. Şimdi yumurtayı karıştırdık.
Evet. Bunu atıyorsun.
Arkasından kabartma tozunu atıyorum.
Kaç gram attın abi? Söyle, insanlar yaparken yardımcı olsun.
Ölçüleri videonun sonuna koyacağım. O yüzden ölçülere çok fazla takılmıyorum şu anda.
Tamam, tamam. Yani sadece şov yapmıyorsun.
Hayır hayır.
Tamam abi.
Şov falan yapmıyorum. Evet.
Bak orayı bastırmadım. Burası patlayacak yüzümüze gözümüze.
Yok yok, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bu arada Özgür abinin sakallar 10 numara olmuş değil mi arkadaşlar?
Evet, teşekkür ederim. Dedin sakalsız reis olmaz, ne varsa açık koyuverdim.
Sakalsız reis olmaz mı abi? Baksana bana, 10 numara reisim.
Evet, 6 aydır biriktiriyorsun, bu kadar mı?
<laughs> Yok abi, son videolarda arkadaşlar da fark ediyor.
Boşver, iyisin iyisin.
Sakalların çıkmış. Deadlift arttıkça sakallar da çıkıyor falan diyorlar.
Oo. En son kaç kilo deadlift yapıyordun?
210 yaptım en son.
Bravo. Gerçekten kilona göre süpersin.
230 yapacağız.
Evet.
Biraz yedir abi işte. İyi bak ki yapalım. Yoksa antrenman yapıyoruz yapıyoruz beslenemiyoruz arkadaşlar. Bu arada protein tozunu alın.
Evet, bu arada su, süt falan herhangi sıvı bir şey kullanmıyorum. Yumurtaları kırdım ve yumurtanın içine direkt olarak atıyorum. Yani sıvı olarak yumurtayı kullanıyorum burada.
Evet. Süt yok, su yok.
Evet.
Neden parça parça yapıyoruz abi onu? Bundan niye atmıyoruz?
İyi doğrayabilsin diye. Çünkü sonuçta su, süt vesaire olmadığı için. Hani yumurta da bir yere kadar.
Anladım.
Evet. Şimdi en keyifli bölüme geldik.
Ne abi?
Protein tozunu alalım.
Protein tozu mu?
Evet.
Al abi. Ne kadar atıyorsun içine abi protein?
4 ölçek atacağım.
4 ölçek. Yuh. Kaç kişilik abi bu yaptığın?
Bayağı bayağı bir çıkacak. Şimdi göreceğiz.
Tamam.
Hani
Hop. 1.
evet, 4 dökmeden.
Bunu ne zaman atacağız abi?
Onu en son bunları karıştırdıktan sonra şu kabın içine alacağım. Ondan sonra onları da evet normal manuel şekilde karıştıracağım.
Yoğuracağım. Anladım. Tamam. Güzel.
Burada karıştırdığımı
Aynen. Şimdi en civcivli kısma geldik.
evet şimdi buraya koyacaktım ama
Buraya kadar ama ben bile yapabilirdim ama bundan sonrasını...
evet çok fazlaymış. Gerçekten başka bir kap alacağım şimdi.
Abi artistik yapmayı biliyorsun. 4 tane yumurta, 5 tane bilmem ne.
Aynen ya valla. Geliyoruz buraya.
Hayda.
Of.
Of. Çok reis bir şey oldu bu abi.
Yalnız hakikaten biliyor musun? Kaşık kaşık yiyesim var şu an yani.
Abi boş ver videoyu.
Valla az kaldı ya. Ucundayım. Boş vermek üzereyim zaten.
Hakikaten abi ya.
Ya hakikaten
Ne kadar yulaf atıyoruz?
500 gram atıyoruz.
Yuh.
Evet. 500 gram.
Kaç kişilik abi?
Bayağı bir çıkacak bundan.
Neyse. Yeriz abi, sıkıntı yok. Bunu da atıyor mu?
Evet, bunu da atacağız. Bunu da atacağız.
Organik.
Orada yulafımız hakikaten organik.
Tabii.
B organikten geldi. Acayip güzel bir yulaf.
Bey organik. Gidin alın arkadaşlar. Gidin alın.
Evet. Şimdi bunu ufak ufak karıştırabilirsin.
Böyle böyle.
Yani böyle hani bir şey olsun.
Barzo gibi mi karıştırayım?
Yani dökmeden.
Tamam.
Dur bakayım, alayım şunu. Evet. Geri kalanını da döküyorum.
Abi sen ne yaptın bu kadar ya?
Tamam. Tamam.
Allah aşkına bu senin o fuardaki keke benzemesin abi.
Fuardaki kek fenaydı yalnız değil mi?
Fuardaki kek gibi bir şey oldu bu yani.
Evet.
Fuardaki arkadaşlar yorum yapın aşağı.
Şimdi bir kaşık alıyoruz. Hiç kalıpla falan uğraşmıyorum ben. Ben sana demiştim ya, çok kolay. Yapımı çok kolay. Alıyoruz bir kaşık.
Aynen.
Buraya koyuyoruz.
Böyle mi? Şekilsiz bir şey mi oldu?
Aynen öyle. Şekilsiz koyuyorsun. Evet. Yani şekilsiz derken kendin şekilsiz bir şekil verme.
Yani bilemedim abi şimdi, anlamadım yani.
Evet. Şöyle tekrardan alıyorsun.
10 numara şekil oldu abi.
Evet, çok güzel oldu. Ne kadar yaygın olursa o kadar kolay pişer. Unutma.
Ha tamam. Hep böyle dökelim sonra keser yeriz.
Değil, çok sertleşiyor. Çok sert oluyor. Böyle gözüktüğü gibi cıvık olmuyor.
Anladım. Anladım abi.
Çünkü su, süt bir şey olmadığı için bugün
Yalnız bir şey diyeyim mi sana abi? Bunu sen herhalde başka misafirlere de yedirirsin yani.
bana da öyle geliyor. Bu akşam bitiremeyiz gibi geliyor.
Bu akşam bu tövbe bitmez. Sen ne yapıyorsun? Ben de yedikten sonra yemekleri döküyor mu? Hep video şekil yapıyoruz hepsini yedik falan diye. Yiyemiyoruz yani. Ne yapıyorsun?
Evet.
Döküyor musun yemekleri?
Yok canım, bir sonraki gün gelen misafire veriyorum.
Sen bir hafta yiyorsun herhalde onları.
Yok, misafir çağırıyorum direkt.
Ha. Kim abi misafirler?
Evet arkadaşlar, şimdi önceden ısıtılmış fırınımızda
Kaç dakika ısıtmışız önceden?
ben önceden bir 15 dakika 20 dakika falan ısıttım fırını 200 derecede.
Kaç derecede? 200 derece.
Şimdi 200 derecede 15 dakika pişireceğiz. Saatimize bakıyoruz ve 15 dakika pişiriyoruz.
Tamam. Abi acıktım ya.
Evet, sakin ol, sakin ol Furkan. Evet.
Güzel olmuş ama bir şey değil mi?
Bu arada tam Cadılar Bayramı konsepti oldun, elinde bıçak falan.
Yani abi Cadılar Bayramı falan bilmiyorum, ben şu an çok açım.
Evet.
Açlar Bayramı şu anda.
Evet, hakikaten.
Yalnız var ya o şekilsiz o böyle yamuk yumuk hali güzel olmuş, bir şey değil mi?
Ben sana söyledim. Evet, aynen öyle.
Güzel olmuş.
Benden kötü bir şey mi bekliyordun?
Yok abi tabii ki kötü bir şey değil.
Evet.
Altını nasıl pişirdin? Altını beceremedin mi abi yoksa?
Gayet güzel pişti. Yayvan olduğu için gayet iyi oldu. Şöyle koyuyorum pişenleri.
Abi sen böyle mutfakta mutfak taktikleri versene hani böyle ufak tefek mutfak çakallıkları böyle.
Mutfak çakallıkları.
Aynen.
Valla ben de hani bu çakallık değil de yani mutfak taktiklerini arada anneanneme soruyorum. Anneannemden öğreniyorum. Yani nasıl oluyor, nasıl bitiyor?
Abi her neyse yani nereden öğreniyorsun demedik, ver dedik yani.
Ya mesela bu en basit yağlı kağıdı işte böyle yayarsın katlanır, yayarsın katlanır rulo olduğu için alıyorsun eline hemen bir buruşturuyorsun, iyice buruşturuyorsun, ondan sonra koyuyorsun dümdüz. Mesela en basiti.
10 numara, 10 numara. Başka yok mu abi?
Evet, gördüğün gibi.
Onu daha önce de sanki söylemiştin yani.
Evet, söyledim.
Şimdi yorumlarda küfür yiyeceğiz senin yüzünden.
Yok yok, terbiyelidir senin takipçilerin.
Bir tane bir tane taktiğin var, hep aynısını söyleyip duruyorsun demesinler abi. Ver bir tane daha ver.
Şimdi nereden aklıma gelsin?
Ayda. Mesela şunu nasıl yıkıyorsun abi? Bunu yıkamaya birçok kişi şimdi diyecek ki o...
Abi normal süngerle yıkıyorum çıkartıp.
Harbi mi diyorsun?
Tabii. Yani
Ben bir tane alacağım bunlardan da sürekli onu nasıl yıkayacağım diye almıyorum.
gerçekten ben de nefret ediyorum yıkama bölümünden. Dikkat et, yanma.
Bekliyorum hadi.
Güzel. Güzel. Üzüm güzel olmuş. Muz sanki pek hissettirmiyor.
Muz hiçbir şekilde hissettirmiyor.
Çikolata hissettiriyor biraz. Kokusu zaten 10 numara da.
Yaptığımız kadarının farkındaysan 5'te birini yaptık.
5'te birini falan.
5'te birinden bu kadar çıktı.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu böyle adamı tıkamaz ya bu. Hani şişirmez yani.
Ama kalori hesabını da ben şey yapacağım, yazacağım videonun sonuna. Yani kalorisi yok şunun. Ve kullandığımız malzemeyi de gördün.
Aynen. İşte protein tozunun ne kalorisi var? Çok kalorisi yok. 4 ölçeğin en fazla kalorisi olan işte yulaf var.
Yaptığımız kadarından 40 tane falan çıkar kurabiye.
Çıkar. E güzel abi, biz bunu yiyeceğiz. İnsanlar izleyecek mi? Bir şeyler söyledik. Gitsinler artık yani, biz de rahat rahat yiyelim.
Evet. Arkadaşlar tarifini çok özür dilerim. Yani hakikaten çok güzel olmuş ve çok açım. Yiyorum. Tarifini videonun sonuna yazacağım. Kalori ve değerlerini de yazacağım. Makrolarını.
Evet.
Evet, oradan bulabilirsiniz. O zaman biz hakikaten yiyelim şunları.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.